Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin huzurunda en son biliyorsunuz Ronaldo'yu yükseltmiştik, satın almıştık. Alır almaz da fulllemiştik. Şimdi çok istediniz diye onu deneme videosu çekiyoruz.
A lot of talk before the match about how these two will line up.
Bakalım Ronaldo'yla neler yapacağız. Sesimizi açalım.
And this is the 11 unveiled.
Evet.
Side to playing 3-4-3.
Sudan diye bir rakibimiz geldi.
Plenty in attack, maybe lacking in defence.
Bakalım Ronaldo nasıl oynuyor arkadaşlar. İlk maçımız, daha önce denemeler tabii ki de yaptım ama sizlerle ilk karşılaşma, ilk maçımız arkadaşlar.
He's kept it forward. Safely collected by the keeper.
İlk deneme videosu diyebiliriz. Oynadım lan bununla ben daha önce. Neyse yani, neyse, kısacası Ronaldo'yu deniyoruz yani arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo.
Şimdi top Ronaldo'da.
He's racing ahead with the ball.
Güzel bir orta, Modric. Ondan önce kaleci, dakika 7'ler Alisson Becker. Sol tarafı tercih etti. Theo.
Hernandez.
Granit Xhaka'dan Bruno Fernandes, tekrardan Xhaka. Modric önde baskı.
Here's Van Dijk.
Pozisyonu bozduk. Van Dijk. Granit Xhaka, büyük hata geldi. Ronaldo ceza sahası dışından dışarıya vurduk.
He's moving fast with the ball. It's Ronaldo!
Dakika 13.
So close to a goal there.
İlk tehlikeli atak tam da istediğimiz oyuncuylaydı.
And their first shot of the day is off target.
Ronaldo'yla, ama dışarıya vuruyoruz. Granit Xhaka'dan Fernandes, Rodri, mükemmel baskı kaptık.
An expert tackle.
Ronaldo şimdi Messi'ye.
It's Messi!
Messi vurdu.
Oh, that's just off target.
Oğlum kaleyi niye tutturamıyoruz?
Let's look at this attempt again.
Çerçeveyi.
No wonder the players thought it was going in.
Nereden geçmiş o top? Lan bir bekle, bir bakıyoruz nereden geçmiş. Ona göre bir dahakine öyle vuracağım. Yine büyük bir hata.
Torre.
De Bruyne. Rodri. Hadi oğlum be.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Ulan var ya. Alexander Charlotte. Kevin De Bruyne. Ronaldo da kaldı. Messi. Hocam faul var yalnız orada. Modric uzaklardan.
Long shot. Good goalkeeping.
Alisson.
He needed to be alert.
Basit bir top oldu. Theo Hernandez. Abi dakika 25'ler. Çok tehlikeli hatamız oldu ama daha bir tane gol atamadık.
Headed forward.
Yani rakip kaleye yığdık topu, futbolu maçı.
Long throw.
Ama bir türlü gol atamadık. Granit Xhaka, Haaland. Çok güzel bir pas.
He's got the goal in his sights.
Offside bekliyoruz. Offside yok.
Oh, good save by the goalkeeper.
Alexander Charlotte. Kaleci Alisson. Korner. Dakika 28.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Bruno Fernandes.
Let's take another look.
Kullandı korneri Hakimi.
Sorloth scores. They've pulled in front here after some great play.
Hakimi'ye rağmen Charlotte'a kafayı vurduruyorlar ve 1-0 geriye düşüyoruz arkadaşlar.
Will they extend their lead further?
Yine gol yedik abi. Yine.
Van Dijk.
Ve beni sinirlendirdi yani bu gol. Messi'ye mükemmel pas bu arada.
A great move. He's clean through.
Lionel Messi.
Shot and a goal has evened things up here.
Sen böyle atarsın.
And it's level. Determined work from the player, this team, to get them back into the game.
Biz 90'a çakarız kardeş. Hani derler ya. Sen vurursun dikiş atarlar.
Hernandez running at pace.
Biz vururuz toprak atarlar. Hadi bakayım. Sol tarafa doğru Ronaldo.
Matthäus is moving well.
Asolist yerden ortayı yaptı.
Is this the moment?
Messi'ye vurdurmadılar. Bir karambol orada Granit Xhaka. Theo Hernandez.
Hernandez.
Osimhen.
Oh, that pass could have been better.
Osimhen kaptırdı. Lionel Messi şimdi Ronaldo'ya.
What will he try?
Bir tane de Ronaldo'dan diyecektim, direkten döndü.
It's hit the post.
Oğlum bugün Ronaldo'yu deneyeceğiz ama Ronaldo'da biraz şanssızlık var. Güzel topuk pası.
Cristiano Ronaldo. It's Messi.
Messi gelişini Alisson.
Good save. It was heading goalwards.
Son anda parmaklarının ucuyla kornere çeliyor. Dakika 44.
Luka Modric'le sağ taraftan kullanacağız şimdi korneri.
And that one swung into the box. A well-placed headed goal.
Çok güzel bir kafa.
A good goal from the corner.
2-1. Ulan hiç beklemediğimiz yerden 98'lik full Ronaldo, şampiyon Ronaldo.
They practiced that one in training.
İlk deneme maçında golünü atıyor arkadaşlar. Matius.
What a
Hadi be, 2 geliyor da. Bak harbiden 2 geliyordu, ben size söyleyeyim. Messi'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık. Şimdi Rodri. Modric yerden Xhaka'da kaldı.
careless pass there.
Van Dijk. Rüdiger havadan indirmediler.
He misjudged the pass.
De Bruyne. Kevin De Bruyne biraz sakladı. Pozisyon aradı Messi. Şimdi Ronaldo'yu mükemmel gördük.
Cristiano Ronaldo has a crack.
Ronaldo dakika 52, 3-1 oldu.
My word, what a finish. That's his second goal.
Oğlum bu ne şut çekiyor lan? He? Abi manyak şut çekiyor ya, ben size söyleyeyim. 3-1, hadi hocam oyna. Niye durdurdun? Oyuncu mu değiştireceksin? Bak daha dakika erken ha, ben sana söyleyeyim. Ama enerji basmadıysan değiştirebilirsin tabii ki. Oğlum bilgisayardan acayip sesler gelmeye başladı. Umarım kaydımız yarıda kalmaz arkadaşlar.
Subs are coming on and changes are being made.
Bilgisayar bozulmasın da. Aman ha. Sakın. Bruno Fernandes.
Fernandez running at pace.
Pas düşüncesi De Bruyne'de kalmadı. Batistuta sol tarafa doğru. Hakimi de.
Misplaced pass.
Modric. Luka Modric'ten mükemmel bir pas. Messi boyu yetmedi.
That's good link-up play.
Matius.
Oh, that's a poor pass.
Tekrardan Messi. Dokunduk Ronaldo. Ronaldo hocam faul bekliyoruz. Serbest vuruş. Bir de kart.
The board is up and new players coming on.
Bir de kart hocam yok. Topun gerisinde Cristiano Ronaldo. Şöyle ayarladık. Şöyle bir
He's hit it long. A tame effort, the shot only finds the side of the net.
serbest vuruştan çakalım diyecektim. Nasıl gitti abi o top ya? Van Dijk. Granit Xhaka. Sağ taraf. Kim o? Hakimi.
Hakimi
Hakimi çizgide ilerliyor. Hakimi bozduk pozisyonunu. Kevin De Bruyne.
did really well there.
Sokmuyoruz abi. Evet.
Tackles are flying in at the moment.
Haydi. Ulan be, Ronaldo'ya bir geleydi. Granit Xhaka. Batistuta.
That's nicely played.
Charlotte ilk golün ve tek golün sahibi Charlotte. Van Dijk nereye gidiyorsun dedi ve enseye tokadı vurdu, ağzından aldı topu.
Modric.
Hocam bir faul daha çalsaydın ama topa mı? Hadi öyle olsun Chiellini.
Long.
Defansın bel kemiği Chiellini'den oyunun en iyisi Ronaldo'ya bir pas düşüncesi geçmedi.
Bruno Fernandes.
Şimdi kafayla indirdiler Batistuta. Defans arkasına sarkma çabaları, Alisson daha hızlı.
Alisson collects.
Alisson daha hızlı rakipten. Elle hemen oyuna soktuk topu. Yakalarız. Çok güzel ve çizgide.
Hakimi.
Bak bu yakalamaya bir gol yakışır ha, ben size söyleyeyim. Yerden mükemmel.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Evet, Ronaldo'yu bak böyle bırakmayın.
It's in!
Ronaldo'yu böyle bırakmayın baba, ben size söyleyeyim.
That's his hat-trick. What an achievement. And he's found the back of the net.
4-1 ve hat-trick yapıyor.
What a great goal.
Hat-trick yapıyor abi.
Adam bile basmadı. Bak bak bak, hareketleri kes. Ve 4-1'den sonra kaçıyor arkadaşlar. İlk deneme maçında hat-trick yapıyor. Hemen ikinci maça geçelim. İkinci maç için bastık arkadaşlar. Abu diye bir rakibimiz geldi. Bakalım bu rakip karşısında neler yapacağız.
It's the good old 4-4-2 formation today, a balanced lineup bolstered by a smart partnership up front.
Abu Bakar. Abu Bakar demek istemiş herhalde. Beşiktaş'ta oynayan Abu Bakar'ın hayranıyız arkadaşlar. Abu Bakar, Abu da atar diyoruz ve rakibimize golleri takır takır atmak için maça başladık arkadaşlar.
Hakimi. Oh, confident defending.
Theo Hernandez. Umarım biz kazanırız. Oo, mükemmel sıyrıldı reis.
He's got the ball and is in full sprint.
İkinci reis Lionel Messi.
And they could be in trouble. Slotted home.
Dakika 7 1-0.
The fans have barely taken their seats and already a goal's been scored.
Ronaldo'yu deneme videosunda Messi ben de varım diyor.
What a start to the game.
Beni de bir deneseydiniz diyor. Ama seni de denedik kardeşim yani.
He attempts a long pass.
Sana özel bir video yaptık mı bilmiyorum ama Ronaldo için özel bir video yapılır kardeşim. Ya bu seni sevmediğimden değil Messi, yanlış anlama.
Puts it on.
Galatasaray'a falan gelecek diyorlar arkadaşlar Messi. Öyle bir söylentiler yakında çıkar, bilginiz olsun.
The cross comes in.
Alisson. Chiellini'den önce aldı topu. Luka Modric hemen oyuna soktuk.
This is Rodrigo.
Rodri. Güzel. Kevin De Bruyne. Mükemmel paslaşmalar. Tek top. Ronaldo o tek topu atabilseydik ikinci gole seviniyorduk şu an.
Now De Bruyne.
Bak işte bu tek toplardan bahsediyorum abi.
Mo Salah. Got the tackle.
De Bruyne. Ronaldo mükemmel gördük havadan. İndirdik.
Pass.
Ruben'de kaldı. Kevin De Bruyne. Burnum kaşınıyor abi. Muhammed Salah.
This is Haaland.
Haaland.
Surely now.
Direkten döndü. Burnum kaşınıyor.
So close, it's hit the bar.
Burnumu kaşımam lazım.
He got that all wrong.
Joao Cancelo, Kevin De Bruyne. Ulan gol yiyeceğim bak onun yüzünden.
Hakimi has a crack, and that is a fantastic goal.
Hakimi. Hakimi. Ya yedim Allah kahretsin ya.
Well, he decided to try his luck from a long way out there, but he connected so sweetly, and the goalkeeper didn't have a prayer.
Abi bu ne burun kaşıntısı bu? Yemin ederim burnum kaşındığından dolayı. Aa, gol tekrarı ha. Tamam birader. Tamam. Vay şerefsize bak sen. Oğlum biz şimdi bir tane attık sana izlettik mi lan? He? Abi şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar?
Great understanding between this team.
Yorumlara yazın. Ben bir şey demiyorum. Bunu ne yapacağız? Atasözümüz neydi?
Cristiano Ronaldo.
Bir oyuncu PK atasözü der ki devamı sizde. Yorumlara yazın.
He misjudged the pass.
Güzel. De Bruyne. Tek toplar Ronaldo. Evet. Modric süpersiniz oğlum.
Gets the shot in.
Ronaldo.
What a finish! If you put those shots into the top corners, any goalkeeper will struggle to get there.
2-1. Bak şimdi gol tekrarı nasıl izlettirilir kardeşim?
Won't get bored of seeing this one again.
Manidar bir gol. Manidar bir gol. Neden manidar? Çünkü Ronaldo'yu deniyoruz arkadaşlar. 44 numara. Bunların numaralarını falan düzelteceğiz. Bilginiz olsun. Bak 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 bak. Bir 90 olmasa da bir 89-88 var yani.
This is Haaland.
Bir emojiyi al, parmak lazım olur sana. 90. dakika maç sonu. Son düdükle İhtiyacın olacağını düşünüyorum o parmağa.
Good distribution.
Haaland. Nereye oynayacaksın? Tabii ki de bizim kucağımıza.
Misplaced pass.
Alisson. Sağ taraf Hakimi mükemmel.
Lovely passing here.
Pas verdik bu arada diyecektim.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Daha lafımız bitmeden Nazar Show. Nazar Show devam ediyor.
Mo Salah. Will we see a goal?
Salah, Alisson mükemmel müdahale.
Stunning save there.
Geçit yok abi. Rakibe geçit yok. Dakika 45'ler. Haydi.
Aim towards a penalty spot.
Chiellini mükemmelsin. Defansın biliyorsunuz bel kemiği Chiellini arkadaşlar.
Long shot.
Hakimi uzaklardan denedi direkten dışarıya. Hakimi 92'lik. O Hakimi'yi sat kardeşim. Mal mal oynuyorsun bak.
And that's a midway point.
Adam 95 olmuş. Allah bilir daha haberi yok ha. Aç YouTube'u bizi izle de bak. Hakimi kaç gen olmuş, ne olmuş bir bak bakalım bir.
Now De Bruyne.
92'den satıp 95 yapmaya da değer yani. Satmaya. Messi mükemmel bacak arası pası. Çok güzel.
Pulls the trigger.
Matthäus vurdu.
Oh, so close.
Ah ulan be. Üstten dışarıya out. Bunu atsaydık bak maç %90 bizdeydi. Ama şu an gol tekrarını izlettirdiğine pişman edeceğiz tabii ki, o ayrı ama yine de %100 bizde diyemeyiz hocam.
Mo Salah. He penalised for that challenge. Time for a fresh pair of legs here then.
Direkt sakatlamaya yönelik hareket bence idam. İdam edilmesi lazım. <laughs> Messi'den Ronaldo mükemmel paslaştı.
Lionel Messi.
Kevin De Bruyne bomboş gidiyor.
De Bruyne with this run.
Kaydılar hocam, penaltı.
Surely now.
Lan dışarıda mı?
Badly mistimed challenge there. And he sees red.
Van Dijk sen şu kartı bir al birader.
His manager won't be pleased with him.
Çiçekleri tokatlama. Onu kayarken düşünecektin. O kartı bir al cebine koy. Baktıkça hakemi hatırlarsın. Kevin De Bruyne. Vay arkadaş tam çizgide be.
The manager wants someone else to take this free kick.
Evet, topun gerisinde Ronaldo. Dakika 58. Buradan sokmayı planlıyoruz. Ronaldo vurdu, barajdan döndü.
Unleashes the shot.
Theo Hernandez. Atağımız devam edecek.
Is this a goal?
Matthäus. Matthäus yerden De Bruyne.
Cancelo with the tackle.
Matthäus yerden De Bruyne diyecektim. Kaleci Courtois. Kaleci Courtois'ı nasıl giydirmiş?
Keeper throws it out.
Futbolcu gibi. Kaleci forması bile yok arkadaşlar adamın. Taç bizim hocam.
Poor pass.
Mükemmelsiniz oğlum. Rakibe çarptırdık.
Ball is up. New players coming on.
Dakika 64'ler oyuncu değişiklikleri. Taze kanlar oyuna giriyor.
He's thrown it long.
Taçı kullandık Kevin De Bruyne.
Pass could have been better.
İndiremedik. Salah. Mükemmel baskı sonuç getirmedi.
What a challenge by Mateus.
Ronaldo. Mükemmel aldım be. Modric mu? Göremedim tam. Messi'den tek top Ronaldo'ya geçmedi.
That ball long.
Haydi abi 3. golü atalım, rahatlayalım. Bak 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 attığımız paslara bak ya.
Did well to win the ball back.
Çok kötü bir pas denedik orada. Neymar. Neymar çok güzel abi.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'yu gördü. Sağ taraftan geliyorlar Muhammed Salah'la. Yerden arkalara Chiellini.
Ah, quality defending
Skriniar'a benzetiyorum abi. Hareketlerini, oyun tarzını.
Comes forward with the ball.
Rodri, Modric, Ronaldo.
Careless pass there.
Evet. Mükemmelsiniz oğlum. Şiir mi yazıyorsunuz?
Can they make this attack count? They need to get back into this game.
Futbol mu oynuyorsunuz anlamadım.
Is this the moment?
Gvardiol, Modric oğlum böyle bir gol gerçekten yok, ben size söyleyeyim.
And it's in from Modric. Fantastic team goal. Build-up was mesmerising, and the manager will be pleased with team play like that.
Bak bu futbol veya bu bir maç değil yani. Bak burada şiir yazdık yani biz. Görüyor musunuz? Vallahi şiir yazdık. Bu maç değil abi.
Time for a fresh player to enter the fray.
Bu başka bir şey. Şiir. Emojilerle de ağzına sıçmaya devam.
As you can see from the team performance, this hasn't been what the manager would have wanted.
Rodrigo. Sol taraftan geliyorlar.
The game seems to be mostly played in the losing team's half.
Ronaldo evet ceza sahası içine doğru sokuldu abi. Boş bırakmamamız lazım ama.
What a chance! It's Cristiano Ronaldo.
Bu gülüyorum ki yani ikinci golü attın ama hani yeneceğini mi zannediyorsun? Ümitlenme. Bak gördünüz mü nasıl izlettirmedi.
Close lead here, but can they hang on until full time?
Neden? Çünkü dakika az kaldı arkadaşlar. Üçüncü golü atacağını zannediyor. Ne atarsın?
Headed on.
Ronaldo. Mükemmel sıyrıldın oğlum.
Good ball control.
Evet. Topuk pası.
Hakimi tackles.
Evet Messi. Lan önünde lan, al lan şu topu önünde lan, arkanda top arıyorsun.
That's lofted upfield.
90+4. Hocam sakın. Hayır sakın Ronaldo.
They've made the breakthrough. Here's a fantastic chance to score.
Alisson çık. Oğlum mükemmelsin.
An easy save.
Hayır sakın.
It looks like they're going to do it.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. 3-2 kazanıyoruz.
He gets the Player of the Match award, fully deserved.
Bileğimizin hakkıyla rakibi gol tekrarı izlettirdiğine pişman edip emojilerle delirttikten sonra şampiyon olup 37 elması cebimize koyuyoruz arkadaşlar.
He was unstoppable today.
Güzel oldu. Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu deneme videosunda bugünlük bu kadar, sona geldik. Bir maçta ilk maçımızda hat-trick yaptık. İkinci maçta da güzel bir geri dönüşle 3-2 maçı kazanmaya başardık ve bir gol de orada attı Ronaldo. Ben valla şutlarını falan sevdim arkadaşlar. Bu iki maçtan ayrı ben daha maçlar oynadım, bilginiz olsun. Sadece şu an görmüş olduğunuz 5 maç değil yani. Bakın orada yenildiğim var. Siz iki tane maç izleyeceksiniz ama orada 5 galibiyet 1 yenilgi falan var arkadaşlar. Mesela 1-0, 2-1, 2-0 gibi bazı böyle zevksiz olan maçları sizlere yani seyir zevkinizi azaltmak istemediğim için yayınlamıyorum. Ondan dolayı daha böyle güzel maçları sizlere atmak istiyorum. Ondan dolayı iki tane maç bugünlük yayınlayacağız arkadaşlar. Liderlik tablosunda da birinciyiz. 100 elmas da oradan gelecek. 37 de buradan cukkaladık abi. Tamam, bir 6500 7000 elmasla falan gireriz. En az 7000 elmasla gireriz DLS 26'ya ve en az bir 100.000 altınla devam ederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, Ronaldo'yu nasıl buldunuz? Yorumlara muhakkak yazın. Ronaldo mu Messi mi? Hep siz bana soruyorsunuz. Bu sefer de ben size sorayım. Ronaldo mu Messi mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.